Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Asıl evlerimiz olan kabirlerimizde karşılaşacağımız sorulardan ve bu soruların cevaplarından bahsediyorduk. Rabbin kimdir, dinin nedir sorularına nasıl cevap vereceğimizi, hayatımızda eğer yaşarsak, Rabbimiz Allah gibi, dinimiz İslam gibi yaşar isek, o zaman bu sorulara cevap vermenin mümkün olacağını söylemiştik. Sorguya çekileceğimiz üçüncü bir soru daha var ki, bu da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hakkında olacaktır. Bize gelen sorgu melekleri kabirlerimizde bize soracağı hususlardan bir tanesi de bu adam hakkında ne dersin diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hakkında bizi sorguya çekecekler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı dünyamızda bir öndermiş gibi, bir peygambermiş gibi, bir Resulmüş gibi kabul etmiş isek ve buna göre yaşamış isek, o zaman bu soruya o Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselam, kulu ve Resulü Muhammed Aleyhisselam diye cevap vereceğiz. Ancak bunun dışında bir hayat yaşamış isek, bunun dışında hareket etmiş isek, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bildirdiğinden biliyoruz ki ya cevapsız bırakacağız soruyu ya da insanlar bir şey diyordu, ben de bir şey dedim diye kalabalığa uyduğumuzu sorgu meleklerine itiraf edeceğiz. Peki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan sorulduğumuz zaman kabrin içerisinde bu soruyu geçebilmemiz ve cevaplayabilmemiz için ne yapmamız gerekir? Şunu yapmamız gerekir. Değerli kardeşim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini kabul etmemiz, onun din hakkındaki söylediklerini kabul etmemiz, onun din adına koymuş olduğu emir, koymuş olduğu yasaklara riayet etmemiz ve onu önder edinmemiz gerekir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı sadece bir elçi, sadece bir postacıdan ibaret zannedersek, onun din adına söylediği hiçbir şey olmadığını zannedersek, bu şekilde yaşayacak olursak, o takdirde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan sorguya çekildiğimizde cevapsız bırakacağızdır soruyu.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah Subhanahu ve Teala'dan aldığı vahyi insanlara ve kullara aktarıyor idi. Bununla beraber getirmiş olduğu dini, getirmiş olduğu vahyi açıklayarak, öğreterek, kapalı yerleri Allah'ın izniyle kullara, insanlara aktararak insanlara İslam'ı, dini öğretiyor idi. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan sorguya çekildiğimizde soruyu cevapsız bırakmamak için onun Rasullüğünü, onun peygamberliğini, onun önderliğini kabul edip ona göre hareket etmemiz lazım. Ona göre yaşamamız lazım. Bununla beraber Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim önderimizmiş gibi hareket etmemiz gerekir. Bizim dünyada edindiğimiz bazı önderler var. Kimimizin önderleri siyasi liderler, kimimizin önderleri yöneticiler, kimimizin önderleri futbolcular, kimimizin önderleri artistler, kimimizin önderleri şarkıcılar, kimimizin önderleri bazı şeyhler, tasavvuf liderleri, hocalar, alimler. Biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan başka bir önder kabul etmememiz gerekir. Yani terk ettiğini terk ettiğimiz, aldığını aldığımız ondan başka bir insan olmaması gerekir. Bir şeyi terk etmemiz onun terkine, bir şeyi almamız onun almasından kaynaklı olması gerekir. Din adına söylüyorum. Ve bu saymış olduğumuz önderlerle, bu saymış olduğumuz liderlerle, bizim dünyamızda bize örneklik teşkil ettiğini zannettiğimiz insanlarla peygamberin sözü karşı karşıya geldiğinde, peygamberin, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü onların sözünün üzerinde tutmamız gerekir ki o zaman önderimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sorusunu cevaplayabilelim. Aksi takdirde önderimiz, liderimiz dünyada başkaları olduğu zaman, onlar emretti diye bir şey yaptığımızda, onlar yasakladı diye bir şey yasak kendimize kıldığımızda ya da onların yolunu yol edindiğimizde, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı şöylece kenarıya ittiğimizde, sorguya çekildiğimizde kabirde bu soruyu asla cevaplayamayacağız. Bizler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmekle Allah tarafından emrolunduk. Biz ona itaat etmek mecburiyetindeyiz. Din adına onun öğretilerini kabul etmek zorundayız. Biz ondan başka bir önder tanımamak zorundayız. Eğer böyle yapmaz isek, böyle hareket etmez ve böyle yaşamaz isek, o zaman şu kabirlerde sorguya çekildiğimizde o sorgudan, o sorudan kalacağız, o imtihanı geçemeyeceğizdir.
İşte Allah Subhanahu ve Teala bizi imtihan etmek için bir dünya yaratmış. Sonra bizleri yaratmış ve bu dünyaya göndermiş. Ve bize amaçlarımızı, hedeflerimizi, gayelerimizi bildirmek için bir kitap göndermiş. Bunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam aracılığıyla yapmış. Sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu kitabın detaylarını bize izah etmiş ve açıklamış. Biz burada hedeflerimizi unutursak, neyin nerede durması gerektiğini unutursak, boş bir hayat yaşar isek, hedefinden, amacından, gayesinden uzak bir hayat yaşar isek, bu soruların hiçbirisine cevap veremeyeceğiz ve kabir, ahiret menzilelerinin ilk menzilesi olarak bize dar gelmeye, bizi daraltmaya ve imtihanı geçemediğimizden dolayı sıkıntılı bir hayat kabirle birlikte başlamış olacaktır bizler adına. İşte o zaman bizler sormamız lazım. Bu gidiş nereye diye kendi nefislerimize sormamız lazım. Ben ne yapıyorum? Bu hayat içerisinde benim amacım ne? Benim hedefim, benim gayem nedir diye sormak mecburiyetindeyim. Allah Subhanahu ve Teala bana bir görev, bana bir misyon biçmiş. Hayat vermiş, bana bir yaşam vermiş, bana bazı nimetler vermiş. Sonra da demiş ki, ey kulum, ben senden şunları, şunları, şunları istiyorum. Dikkat et, sen bir gün öleceksin. Senden önceki insanların öldüğü gibi sen de öleceksin. Senden önceki peygamberlerin, senden daha salih olan insanların öldüğü gibi sen de öleceksin. Ve öldüğün andan itibaren şu kabirlerin içerisine gömüleceksin. Bu kabirlerin içerisinde senin sorgun ve sualin başlayacak. Sonra yaşamış olduğun hayata göre o sorgulardan geçecek. Neticesinde de ya ebedi bir cennet satın alacaksın ya da ebedi bir cehennem satın alacaksın. Allah Subhanahu ve Teala bunu önden bildirmiş. Tüm peygamberleri bunu bildirmek için göndermiş. İnsanların öleceğini, insanların yaşadığı hayattan sorguya çekileceklerini ve bu netice itibariyle de, bu sorgu itibariyle de ya cennete ya cehenneme gideceklerini hem bildirmiş hem bunları bildirsin diye peygamberler yollamış. İşte bu gidiş nereye diye sormak mecburiyetindeyiz. Bir gün öleceğiz. Bir yaşam sürüyoruz ve bir gün öleceğiz. Ve neticesinde de ya cennet ya cehennem satın alacağız. Bu gidiş nereye diye sormak mecburiyetindeyiz nefislerimize.